Evet. Suya dikkat edin, suya. Bir cumartesi etkinliği. Nilus Mühendislik sponsorluğunu isterdik ama destek vermediler. Erdem Akın karşılıyor tüm masrafları. Melisa el salla. Defne el salla. Nereye geldik? Maxima Munich'teyiz. Niye geldik? Hayaksi Beethoven. Bir piyanistin sevgi dolu tiyatrosuna geldik. El ele geldik. Evet, açıl kapı açıl. Giriyoruz içeriye. Önce tuvalete gideceğiz değil mi? Bak burger de varmış şansımıza. Şöyle bir de önden çekeyim size. Oo. O zaman birazdan yemek yerken yeniden bağlanırız. Bye bye. Yemek mi yiyoruz? Ne yiyoruz? Burger King sponsorluğunda mı? Çok kaliteli başladık bu haftaya. Ne diyorsunuz? He? Ben de bari karnımı doyurayım. Az kaldı tiyatroya. Yarım saat kaldı. Neler düşünüyorsun bu konuda? Heyecan var mı? Sen Beethoven'ı seversin. Sen piyano çalıyorsun.
Evet.
Aynen. Hadi bakalım. Selam arkadaşlar. Hayırdır ya? Show T V haber mi sunacaksınız? He? Güzel mi bari? Wow, zoom da yaptık.
Çok çok çok.
Şok şok şok.
Defne Akın e, iki meslek yapıyor.
<laughs> Hadi giriyoruz bir salona. Görüşürüz. Gençler oturduk mu? İyi miyiz? He? Çok tatlı değil mi süslemesi?
Maximize Black kullanınca
Bir Beethoven oyunu. Max Miles. Salondayız. Mekandayız.
beş otel indirimiyle başlayacaksınız.
Köşe.
Çıkaracağım.
Oo, üstümü çıkaracağım. Bunu annen görmesin. Burada kesmek zorundayım. Çocuğumu hasta ettin derse. He?
E, görür zaten. Kendisi istiyor Allah Allah. Damla da. Kendisi istiyor Damla da.
Kendisi istiyor da soğuk değil mi burası biraz?
Değil sıcak.
İyi bakalım. Hadi oyun başlıyor. Görüşürüz. El sallayın bari de be. Hareket olsun.
En romantik müzik. Adını bilen var mı?
Ay ışığı sanatı.
Ay Işığı Sonatı. Siz ona öyle diyorsunuz yani. Neymiş efendim? Ben bu eserimi gözleri görmeyen bir kıza ayın ve ay ışığının nasıl olduğunu anlatmak için yazmıştım. <laughs> Hayır, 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 böyle bir şey yok. Dostlarıma sağır olduğumu söylemem imkansız. O yüzden herkesten kaçıyorum. Benim tuhaf biri olduğumu düşündüklerini biliyorum. Sırrım ortaya çıkacak diye.
Görüşmek üzere. Ne oldu?
Seni üzmek istemem.
Ne oldu ya?
Ama bugün Mozart'ın doğum günü aslında.
Evet.
O yüzden Wolfgang Amadeus Mozart'a da bir iyi ki doğdun diyelim mi? Hep beraber.
E tamam bana üstadım da o benim.
Hadi.
İyi ki doğdun Mozart!
Gençler nasıldı oyun?
Çok güzeldi.
Çok mu güzeldi?
Bazı kısımları sıkıcıydı. Evet ben sıkıcı.
Bazı kısımları. Ama bence eğitici, öğretici güzel bir şey.
Dokuzuncu senfonide ben onun şarkısını bil, bul,
Onu bir çalsana sen dokuzuncu senfoniyi bize.
için e, söyledim.
Olur mu?
Defne de duydu.
Harika.
Ben, ben de aslında o şarkıcının kitabı vardı ama getirmedim.
Hangisi?
İşte.
He tamam. Hadi biz şimdi nereye gidiyoruz?
Selam arkadaşlar.
Metropole. Selam. Gel bakalım nereye geldik?
Bu
Çok pahalı mı? Ay pahalı diyorum lan, ne pahalısı? <laughs> Çok kalabalık değil mi?
Evet.
Nereye gireceğiz?
Trambolin.
Trambolin mi? Hadi gelin bakalım. Gidelim bakalım tramboline.
Çok kalabalık.
Bu insan kalabalığı, şuraya bakın.
Arkadaşlar acayip kalabalık.
Seni şu an duymuyorlar. Defne diyor ki acayip kalabalık arkadaşlar diyor.
Ya ben, ben
Gençler bu yalnız başka nereye gidecek bilmiyorum. Nilüs Mühendislik. Sesimi duy Nilüs Mühendislik. Kupa lupa sırası beklerken çantalık olduk bir de. Saat beşte ancak girebileceğiz. Çok kalabalık değil mi?
Evet.
Gösterin bakayım nasıl bir şeymiş bu.
Şöyle.
İçinde ne var?
İçinde şöyle.
He. Bildiğimiz çanta. Çok güzel bir çantaymış. A- ayarlanıyor falan filan.
Kromili. Anne götürün.
İyi. Hadi devam ediyoruz yolculuğumuza. Gelin bakalım.
Gençler.
Afiyet olsun. Hayırdır? Hupalupa öncesi enerji mi topluyoruz?
Hı hı.
Ne bu? Magnolia mı? Magnolia mı? Çok kalabalık değil mi gençler? Ne olacak bu iş böyle? Günümüzün son aktivitesi. Trambolin.
Trambolin değil, sonra tırmanma.
Bugün trambolinle günü noktalıyoruz. Yoksa biz geç kalacağız. Geliyor musunuz tramboline? Hazır mısınız gençler? Bakın çoraplara.
Ee.
Vay. Çekeceğim sizi arasına, tamam mı yukarıdan? İyi eğlenceler, dikkat edin. Defne geliyor. Melisa çıkıyor, Defne geliyor. Bom. Çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık.
Wow. Millet çıldırmış. Neler yapıyorsunuz gençler? Defne yürüyorlar. Oo, geçti Melisa. Defne'de sıra. Oo, o da geçti. Bravo. Çak. Delirmiş bir Defne bırakıyorum buraya. Vay. Varen de Defne. Vay. Bravo.